Yanı başında dururken Ellere bıraktın beni Günlerim zindan olurken Yıllara bıraktın beni Hiç gelmesen de Benden gittikçe Yine bana geldi gözlerim Kalbimi sürgüne yollayınca anladım Unutmaya çalışsam da Göz yaşarım tek kişilikti Sen hiç bana benim gibi gelmedin Bundan sonra da gelme Gelme gayrı yüreksiz yer. Bu şiir sol yanına küpe olsun. Her duyduğunda kulakların çınlasın. Ahım ah, sızlatsın gönlünü. Ne yolun, ne bahtın. Hangi yana dönsen, yönün yok olsun. Gışı yaşa Muslatın olmasın gayrı. Sinemde yanan gözümdür. Küllere bu fıratın beni Sinemde yanan gözümdü Küllere bıraktın beni Küllere bıraktın beni Küllere bıraktın beni Küllere bıraktın, beni. Küllere bıraktın, beni. Küllere bıraktın beni. İçime hapsettim suskunluğumu Sensizliğe mühürlerim dudaklarımı Gelme gelme gayrı. Ne güneşin de olsun, ne gecen olsun. Yokluğunun hasreti sarsın her yanını. Savrulsan da küllerin, özlemim yaksın canını. Yürek kocuğuyla uçurumlarda, bir katil gibi gelip gittin. Aşk bende bitti. Sustu sevgili. Senin de kıymetin bilinmesin. Yolların çıkmaz sokak. Gözün hep arkada kalsın. Pişman olup dönmek istersen. Gelme gayrı.